Şimdi sizlerle vücudumuzun derinliklerine ineceğiz. Orada her an sessizce devam eden bir savaşı, bir denge mücadelesini konuşacağız. Aslında bu sağlığımızın perde arkasındaki gerçek hikaye. Şöyle bir düşünün. Ya sağlığınız hiç göremediğiniz, farkında bile olmadığınız bir savaş tarafından belirleniyorsa? Yani o hissettiğiniz yorgunluk ya da tam tersi o enerji, bunların temelinde mikroskobik bir mücadelenin yattığını hiç aklınıza getirdiniz mi? Evet, yanlış duymadınız. Her saniye ama her saniye içinizde sessiz bir savaş veriliyor. Bir tarafta müttefikler, diğer tarafta istilacılar ve hepsi sağlığınızın kontrolü için savaşıyor. Vücudumuz adeta karmaşık bir ekosistem. Şimdi gelin bu görünmez savaş alanının haritasını birlikte çıkaralım. Bakalım kim kiminle savaşıyor. Peki bu savaşın tarafları kimler? Hadi tanışalım. Kimler bizim yanımızda, kimler bize karşı? Bakın, bir yanda müttefiklerimiz var, probiyotikler. Hani şu bağırsaklarımızdaki dengeyi koruyup bize fayda sağlayan canlı mikroorganizmalar. Öte yandaysa istilacılar, yani virüsler var. Onların tek derdi ne biliyor musunuz? Bizim hücrelerimizi ele geçirip çoğalmak. Kendi başlarına hiçbir şey yapamıyorlar çünkü. Biri yapıcı, diğeri tamamen yıkıcı. Tam bir zıt kutuplar savaşı yani. İşte düşmana daha yakından bakıyoruz. Gördüğünüz gibi iki ana tipleri var. Soldaki zarfsız, daha çıplak diyelim. Sağdaki ise zarflı. Bu zarf ne mi? Aslında onu bizden, yani konakçı hücreden çaldığı bir lipid tabakası. Tıpkı bir kamuflaj gibi, bir kalkan gibi düşünün. Bu kalkan onları hem koruyor hem de hücrelerimize sızmalarını acayip kolaylaştırıyor. Peki bu istilacılar tam olarak nasıl saldırıyor? Stratejileri ne? İşte şimdi işin en can alıcı kısımlarından birine geliyoruz. Bir virüsün hücrelerimizi ele geçirme sanatı. Bir virüsün görevi aslında çok net, çoğalmak. Ve bunun için müthiş bir planı var. Önce bir konakçı hücreye, yani kurbanına yapışıyor, sonra kendi genetik materyalini, DNA'sını ya da RNA'sını içeri enjekte ediyor. Ve işte o andan itibaren hücrenin tüm kontrolünü ele geçiriyor. Hücrenin kendi mekanizmalarını resmen kaçırıyor ve onu binlerce yeni virüs üreten bir fabrikaya dönüştürüyor. En sonunda da bu binlerce yeni virüs, yeni hücreleri istila etmek için serbest kalıyor. Bu acımasızca verimli ama bir o kadar da yıkıcı bir süreç. Bu saldırı hiç de öyle rastgele bir şey değil, inanın bana. Bakın şu zarflı virüsün cephaneliğine, yüzeyindeki o çıkıntılar var ya, onlar glikoproteinlerden yapılmış. Bunları özel bir anahtar gibi düşünebilirsiniz. Hücrelerimizin yüzeyinde de bunlara uygun kilitler var. Doğru anahtar doğru kilide oturduğu anda kapı açılıyor ve istila başlıyor. Her şey ince ince hesaplanmış.
Tamam, düşmanın taktiklerini anladık. Oldukça zekice. Ama biz de armut toplamıyoruz, değil mi? Şimdi sıra karşı saldırıda. Peki vücudumuzun savunmasını güçlendirmek, bu savaşı kazanmasına yardım etmek için neler yapabiliriz? Hangi gizli silahlarımız var? İlk olarak müttefiklerimizden başlayalım. Probiyotikler. Onlar adeta bizim bağırsak ordumuz için gelen takviye kuvvetler. Yani canlı, faydalı bakteriler. Ne işe mi yarıyorlar? Bağışıklık sistemimizin çok önemli bir parçası olan bağırsak mikrobiyotamızdaki dengeyi koruyorlar. Kısacası savunma hattımızı sağlamlaştırıyorlar. Şu rakama bir bakın. 10 üzeri 14, yani 100 trilyon. Evet, yanlış duymadınız, bağırsağımızda tahminen bu kadar mikroorganizma yaşıyor. Bu o kadar karmaşık, o kadar önemli bir topluluk ki bilim insanları ona boşuna ikinci beyin demiyor. Çünkü bu topluluk sadece sindirimi değil, ruh halimizden bağışıklık sistemimize kadar her şeyi ama her şeyi etkiliyor. Probiyotikler cepte, harika müttefikler. Peki, başka ne var elimizde? Belki de aradığımız diğer müttefikler burnumuzun dibinde, hatta belki de her sabah içtiğimiz o fincanın içinde gizleniyordur, ne dersiniz? Evet, bildiğimiz çay. Dünya nüfusunun 1/3'ünden fazlası tüketiyor ama belki de gücünün farkında değil. Olay şu. Çayın gücü polifenol denen bileşiklerden geliyor. Bunların içinde de en ünlüsü, en etkilisi kateşinler. Özellikle de EGCG denen bir madde. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki bu EGCG virüslerin hücrelerimize yapışma yeteneğine çomak sokuyor. Yani bir nevi savunma kalkanı gibi. Hani virüsün anahtarı vardı ya, işte EGCG o anahtarın kilide girmesini zorlaştırıyor. Müthiş bir şey değil mi? Şimdi savaşın cephesini biraz değiştiriyoruz. Çünkü olay sadece dışarıdan gelen istilacılarla savaşmak değil. Bazen, hatta çoğu zaman en büyük savaş içeride, kendi beynimizde yaşanıyor. En çetin savaşlardan bazıları tamamen içsel ve bunları beynimizin o çok güçlü ödül sistemi yönetiyor. Bu sistem bizi hayata bağlayan şey ama bazen de ayağımıza çelme takabiliyor. Bu sistemin bilimsel adı hedonik sistem. Yani beynimizin zevk ve ödül arama mekanizması. Ve bu sistemin başrol oyuncusu kim dersiniz? Dopamin, o güçlü nörotransmitter. Bize haz veren, işte bu dedirten, o hissi yaratan kimyasal. Ve beynimiz doğası gereği bu hissi tekrar tekrar yaşamak istiyor. Peki bu döngü nasıl işliyor? Şöyle ki, yüksek şekerli, tuzlu, yağlı yiyecekleri tükettiğimizde beynimiz anında bir dopamin dalgası salgılıyor. Bu da bize müthiş bir haz veriyor. Beynimiz bu deneyimi o kadar çok seviyor ki onu tekrarlamak istiyor ve bu da aşerme dediğimiz şeyi yaratıyor. İşin kötüsü bu aşerme zamanla vücudun gerçek açlık sinyallerini bile bastırabiliyor. İşte size bir kısır döngü.
Bu süreçle o kadar bağlantılı bir gen var ki adı dopamin reseptör 2, yani DRD2 geni. Hatta bu genin bir varyasyonuna ödül geni reseptörü deniyor. Düşünün, o kadar temel bir mekanizma ki genlerimize kadar işlemiş. Yani bazılarımızın bu ödül sistemine karşı daha hassas olması, aşermelere daha yatkın olması tesadüf değil. İşte bu döngünün sonunda ne oluyor biliyor musunuz? Kendi seçimlerimiz üzerinde tam bir kontrol savaşı başlıyor. Bir yanda anlık haz peşinde koşan aşermeler, diğer yanda uzun vadeli sağlık hedeflerimiz. Beynimizin içinde sürekli bir mücadele ve bu savaşta kimin kazanacağını tahmin bile edemezsiniz. Peki, bu kadar savaştan bahsettik. Dışarıda, içeride, korkutucu görünebilir. Ama en önemli şeyi unutmayın. Bu savaş alanının komutanı sizsiniz. Evet, bu iç dünyanın komutanı sizsiniz. Olan biten karşısında çaresiz bir izleyici değilsiniz. Tam tersi, her an stratejik kararlar alabilecek güçtesiniz. Peki elinizdeki stratejik varlıklar neler? 1. Müttefikleriniz var. Probiyotiklerle güçlendirdiğiniz bağırsak bakterileriniz. 2. Gizli silahlarınız. Çay gibi yiyeceklerden aldığınız besinler. 3. Komuta merkeziniz. Yani bilinçli seçimler yapabilen beyniniz. Ve 4. Belki de en büyük yeteneğiniz. Aşermeleri yönetmek için gereken o duygusal özdenetim. Kısacası günlük seçimleriniz, ne yediğinizden tutun da duygularınızı nasıl yönettiğinize kadar, bunların hepsi bu sürekli devam eden görünmez savaştaki sizin stratejinizdir. Her bir seçim bir sonraki hamlenizdir. İşte bu yüzden stratejiniz tam da şimdi başlıyor. Savaş devam ediyor ve komutan sizsiniz. Peki, sizin bir sonraki hamleniz ne olacak?